Kahramanmaraş merkezli iki büyük deprem felaketinin ardından Düzce'ye gelen afetzedelerin tüm ihtiyaçları karşılanmaya devam ediyor. Valilik koordinasyonunda AFAD, Kızılay, belediyeler, kaymakamlıklar ve sivil toplum kuruluşları KYK yurtlarında, yakınların evlerinde ya da hayırseverler tarafından misafir edilen depremzedeleriyle yakından ilgileniyor. Kente gelen afetzedelerin tüm ihtiyaçlarına koşan Kızılay, aynı zamanda günde 3 öğün sıcak yemek hizmeti de sunuyor.
Babaanne bak. Ayağa kalkar mısın?
8'e girmek. 8 sayılır.
Mecbur giyeceğiz artık. X ne large bu? 5 var mı onun 5'i? Ama bunlar bol ne biraz? Ver bak hele canım bir tane.
Köşeye doğru baksana bak.
Büyükse olmaz.
Pembenin altındaki
Bence 4 iyi. Yok ya.
Büyük mü bu?
Büyük ya.
O bölgeye gönderdik. O şey seçilmişti.
Ha, bunun beli dar mı olur?
Tabii ki bölgedeki çalışmalarımız devam ediyor. Orada gönüllülerimiz var, profesyonel çalışan ekiplerimiz var. Orada bizim Kızılay üzerine düşen görevi layıkıyla yerine getirmeye çalışırken bizler de burada o bölgeden buraya göç etmek zorunda kalan vatandaşlarımızı yalnız bırakmıyoruz. İşte bugün Kızılay'ın kurban etleri geldi. Bundan sonraki vatandaşlarımıza bunlardan dağıtacağız. Bunun yanında da işte çocukların kırtasiye ihtiyacından tekerlekli sandalyesine, ilaçlarına kadar mümkün olduğu kadar mağdur durumda olan tüm vatandaşlarımıza yardım etmeye çalışıyoruz. Şu an bize müracaat eden 4000'in üzerinde sayı. Ama bunun dışında belki bize müracaat etmeyip AFAD üzerinden, sosyal yardımlaşma üzerinden ihtiyaçları karşılanmış olanlar da olabilir. Ama bizim şu an bize müracaat eden sayı depremin olduğu günden bugüne 4000'in üzerinde. Bize bağışçılarımızın vermiş olduğu evler üzerinden yerleştiriyoruz bazı vatandaşlarımızı ama AFAD'ın KYK yurtlarına yerleştirmiş olduğu vatandaşlar var. Yine AFAD'ın koordinasyonunda bağışçılarımızın, bir takım bağışçıların, hayırseverlerin tahsis etmiş olduğu bir takım yurt ya da işte tesisler var. O tesislerde yurt dışında, KYK yurdu dışında kalan tesislerdekilerin sıcak yemek ihtiyaçlarını da biz şu aşamada karşılıyoruz. Vatandaşları yalnız bırakmamaya gayret ediyoruz. Her şekilde devletin şefkatli elinin yanlarında olduğunu, onların devletin her türlü böyle zor zamanlarda yanlarında olduğunu hissettirmeye çalışıyoruz.